Magazin Haber kanalı sunar. Kadınlar otobüste yumruk yumruğa kavga etti. Adana'da özel halk otobüsünde iki kadın yolcu arasında başlayan sözlü tartışma birden kavgaya dönüştü. Kavgaya tutuşan kadınlar hareket halindeki otobüste yumruk yumruğa kavga etti. Adana'da özel halk otobüsünde iki kadın yolcu arasında başlayan sözlü tartışma birden kavgaya dönüştü. Kavgaya tutuşan kadınlar hareket halindeki otobüste yumruk yumruğa kavga etti. İçip içip nara atma, özel halk otobüsünde yolculuk yapan bir kişi tarafından cep telefonuyla görüntülenen olayda, emeklilikte yaşa takılanlar hakkında konuşan iki kadın yolcu tartışmaya başladı. Tartışma, kadınlardan birinin diğerine, içip içip de burada nara atma, akıllı ol, demesi üzerine alevlendi. Bu sözler üzerine alkollü olduğu öne sürülen kadın, diğer kadına önce hakaret etti, ardından yumruk atarak saldırdı. Yumruk yiyen kadın da kendisine saldıran kadını yere yatırıp dövmeye başladı. Kadınlar, seyir halindeki otobüste saç saça baş başa kavga etti. Diğer yolcular, kadınları ayırdı. Otobüs şoförü aracı yol kenarına çekti ve saldırıyı başlatan kadını indirip, yoluna devam etti. Magazin Haber kanalı sundu. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.